Çağrı benden de ayarlarsın.
Bu akşam Kızılay var.
Evet, herkese merhabalar. Trabzonspor dün 5-0'lık Alanyaspor maçı sonrası adeta bir küçük çaplı bir kaosun içine girdi. Teknik direktör Abdullah Avcı'nın maç sonu sitem dolu açıklamalar vardı oyuncular özelinde ve bırakmaya kadar bu işin gittiği duyumları söz konusu. Ancak biraz önce gelen haberde yola devam kararı alındı. Sevgili A Spor yorumcusu Ulaş Özdemir'le beraberiz. Bu kararı seninle konuşacağız. Birazdan da senin hemen komşun olan Abdullah Avcı'nın evinin önünde taraftarlar toplanacak. Önce Abdullah Avcı'yla komşu olmak nasıl bir duygu? <laughs> Onu bir <laughs> yorumla ve dünkü yaşananlar ve bugünkü süreç hakkında ne düşünüyorsun?
Ya hoca insan olarak hakikaten çok müthiş bir karakter. Tabii çok seviyoruz onu ama zaman zaman da eleştiriyoruz. Bu eleştirilerden nasibini de alıyor. Bazen iğneleyici şekilde göndermeler de yapıyor bana. Ama yani nihayetinde hoca bu tip eleştirileri kaldırabilecek düzeyde bir insan. Çünkü senelerdir bu işin içerisinde ve bu işin doğasının ne olduğunu biliyor. Bizler medya mensubuyuz. Dolayısıyla hani işler bazen kötüye gittiğinde de hani orada hem durum tespiti yapıp hem eleştirilerde bulunmak. İşler yani Trabzonspor'la ilgili herhangi bir haksızlık durumu olduğunda da orada da yine kulübün yanında durmak gibi bir görevimiz var aslında Hasan, öyle bakıyoruz. Ama tabii burada adaletli, hakkaniyetli ve eşitlik ilkesinde çok fazla bozmadan konuşmak gerekiyor. Abdullah Avcı ile komşu olmak güzel. Yani hocamız da aşağı yukarı 2 seneye aşkın bir süredir burada beraberiz. Yani ben tabii daha önce geldim, hocam daha sonra geldi. Dolayısıyla zaman zaman böyle birbirimize
Sabah karşılaşıyor musun?
yani epey bir süredir karşılaşamıyoruz. Çünkü ben programlardan dolayı sürekli İstanbul'a gidip geliyorum. Haliyle hani saatlerimi çok böyle denk gelmedi epey bir süredir ama yine de işte en son geçen Fotomaç'ın ödül töreninde oturduk, konuştuk, böyle bayağı bir sohbetimiz de oldu hocayla. Onun dışında bu akşam kızıl bir ay var Hasan, tam böyle hocanın evinin karşısında.
Ne işaret ediyor bu?
Bu bence iyiye işaret. Değil mi?
Yani bu yorumlanabilir. Şimdi şöyle bir durum var sevgili Ulaş Özdemir. Trabzonspor yönetimiyle bugün sabahın ilk saatlerinden itibaren görüşme imkanı buldum. Başkanından as başkanına, tüm yöneticilerine kadar hepsi yola devam kararı şeklinde görüş bildirdi. Yönetim sence neyi düşünüyor? Akşam saatlerinde de Abdullah Avcı kafasından ayrılık düşüncesini sildi. Bu süreçten sonra Trabzonspor'u ne bekliyor? Bir kadro dışı gelir mi veya bir yaptırım olacak mı? Çünkü Abdullah Avcı geniş bir rapor hazırlıyor. Bunu yönetime bildirecek. Buradan ne bekliyorsun?
Şimdi Abdullah Hoca akşam bence çok olağanüstü şeyler söyledi.
Evet.
Bir, sürekli denememe rağmen çözemediğim durumlar var burada dedi. İki, bu geçici bir durum değil dedi.
Evet.
Ve bir hastalık dedi. İşte, bunu kendi açımdan da değerlendireceğim dedi. Şimdi bu dört temele oturttuğu konuşmasında sonra bugün takımı topladı ve idmana çıktı. Şimdi aradan aşağı yukarı 24 saat geçti değil mi?
Evet.
Şimdi sen diyorsun ki yönetim hocaya tam destek açıklaması yaptı.
Yok, henüz bir resmi bir açıklama yok ama benim edindiğim bilgiler henüz.
Şimdi oraya geleceğim zaten. Oraya geleceğim. Şimdi bu konu şudur. Hoca bir bırakma kararını açık olarak değil mi?
Evet.
Yani beyan etmedi.
Ya takım beni dinlemiyor dedi. O da önemli dedi.
Şimdi şöyle, şimdi orası başka bir konu. Şimdi burada Trabzonspor'un Sayın Başkanı Ahmet Ağaoğlu ve yönetimi bugün yani bu saate kalmadan Abdullah Avcı hocamızla beraber yola devam ediyoruz. Ve gerekli planlamaları da kendisiyle birlikte yaparak bir çözüm yolu bulacağız. Bu en doğru cümledir. Kısa ve net olarak. Şimdi bunu söylemediğin zaman niye biliyor musun? Şimdi bu tip hocanın açıklamalarından sonra bir kriz, bir kaos ortamı oluştu.
Tabii.
Şimdi bu kaos ortamını sakinleştirecek olan Trabzonspor'un resmi organlarıdır.
Hesap.
Nedir bu? İşte Twitter'ı, Facebook'u, Instagram'ı geçiyorum ve resmi internet sitesidir. Bugün kim konuştu? Trabzonspor Divan Başkanı Ali Sürmen. Bence size yaptı değil mi o açıklamayı? Gayet güzel yerinde açıklamalardı. Şimdi bu açıklama yapılmadığı sürece bu tartışmaları hep körüklersin. Ya körüklersin. Bunu dindirmenin yolu bu. Şimdi ben hiçbir şey bilmeden A-Spor yayınında yaklaşık bir saat önce bir şey söyledim. Hoca yarın takıma izin verdi. Hoca takıma yarın izin verdiyse hoca yarın İstanbul'a gidiyor demektir.
Evet.
Yani Sayın Başkan'la işte Sayın As Başkan'la beraber de bir görüşme yapacak demektir. Dolayısıyla ben hani hocayı bu sezona dair işte bu planlamalar, sürdürülebilir bir oyunun olmaması falan bu tip konularda tabii ki eleştiriyoruz ama sonuçta ortada bir sorun varsa bu sorunu ya Abdullah Avcı ile beraber çözeceksiniz yeni bir sayfa açarak ya da Abdullah Avcısız bir formülle ilerleyeceksiniz. Şu andaki en doğru seçim Abdullah Avcı ile beraber yeni bir sayfa açılmasıdır.
Burada bölüyorum ama
Yeni bir maceraya girmeye gerek yok. Onu söylemeye çalışıyorum.
burada hangi sorunlar çözülecek? Mesela bu kararın ardından sonra neler yaşanacak?
Şöyle.
Atıyorum birkaç oyuncu zaten yolların ayrılması düşünüyor. Şimdi kadro dışı eğer gelirse bu transfer dönemi öncesi normal değil.
Kadro dışı karar gelmez Hasan. Evet, kadro dışı kararı gelmez. Çünkü zaten artık transfer dönemi başlıyor.
Dolayısıyla siz oyuncularınızı kadro dışı bırakarak değersizleştiremezsiniz. Satacaksanız eğer, yani bu oyunculardan çıkacaksanız şayet bir kadro dışı kararı asla beklemiyorum. Ama bir planlamanın içerisinde bir yeni bir takım modeli. Yani bu nedir? Sayın Ahmet Ağaoğlu'nun geldiği Nisan 2018'deki fabrika ayarlarına geri dönmek.
Yani altyapıya mı yönelmek?
Şöyle, şimdi bu maliyet zaten Trabzonspor tarihinin en yüksek maliyetli şu anda kadrosu bu.
Şu an ligde ilk ikidedir muhtemelen.
Onu bilmiyorum kaçıncı ama Trabzonspor için baktığım için söylüyorum. Bu maliyetleri şu anda Trabzonspor'un bu gelir gider dengesi içerisinde karşılayabilecek gücü yok.
Yok.
Tamam, şimdi ne olacak? Takım küçülmeye gidecek maliyet açısından. Uygun bonservis bedelleriyle beraber bazı oyuncular satılacaktır. Ve aynı zamanda da bazı oyuncuların sözleşmelerinden satılamıyorsa dahi çıkılmak durumunda kalacaktır. Sayın Ahmet Ağaoğlu'nun Mali Genel Kurul'da söylediği işte takım bütçesini 30 milyon euroya indireceğiz konusu aslında buradan bir ay önce söylenmiş ama bu transfer döneminde gerçekleşebilecek bir projeydi. Şimdi dolayısıyla hani bu kadro planlamasının yanlışlıkları, bir oyunun üretilememesi, evet bunlar eleştirilir, edilir. Bunlar çok önemli şeylerdir Trabzonspor açısından. Özellikle dün akşamki ağır mağlubiyetten sonra artık yeni bir yol,
Evet, yeni bir harita.
yeni bir yol çizilmesi lazım. Bu yeni yolu çizerken de yeni bir sayfa açmanız lazım. Bu yeni sayfayı açacakken de şu anda yani Türkiye'de şartlarına baktığınız zaman hani alabileceğiniz başka bir hoca ya da yeni bir maceraya girmenin, ben Trabzonspor'u yine o eski işte bu tür kritik eşikleri aşarken yaşadığı o çöküşlere doğru götürebileceği endişesini bir insan olarak taşıyorum. Dolayısıyla böyle bir maceraya girmeden Abdullah Avcı ile beraber yönetim zaten kararını da muhtemelen yarın resmi olarak da açıklayacaktır. Muhtemelen bir fotoğraf da verilecektir. Bu fotoğrafla beraber artık yeni bir hikaye yazılacaktır. Bence bu şu dediğimiz yeni hikaye aslında şampiyon olduktan sonra Trabzonspor'un sezon başından önce yazması gereken bir hikayeydi.
Evet. Ben burada bakıldığı zaman Trabzonspor özellikle yediği gol sayısına geçti. Daha şimdiden geçtiğimiz sezonu geçti.
25 gol attı, 25 gol yedi değil mi?
Geçti ve eksi averajda bulunuyor. Deplas
Yo, 0.
sıfır.
25 gol attı, 25 gol yedi, öyle bir.
Ha, sıfır. Evet.
0.
Sanki Abdullah Avcı ilk geldiği dönemde hatırlarsan Erzurum maçında bir konuşma yapmıştı. Demişti ki bizim takımımızın bir gol yeme sorunu söz konusu. İlk buradan başlayacağız. Yeniden Abdullah Avcı böyle bir başlangıç yapar mı?
Şimdi şöyle, siz
Çünkü bu takım şu anda ilk aldığı güne döndü. Sürekli gol yiyen, dengesiz sonuçlar alan ve üst üste neredeyse iki galibiyeti artık zor alıyor Trabzonspor.
savunma yapmayı öğretti önce.
Evet, şu an tekrar onu yaşatır mı diyorum. Çünkü oyuncu grubu tamamen değişti.
Sonra devre arası Bakasetas, Yunus Mallı ve Berat transferleri.
Orada da takımın hücum gücünü kuvvetlendirdi büyük ölçüde ve 17. sıradan aldığı takımı 4. olarak bitirdi. Şimdi Abdullah Avcı aslında orada büyük de bir sorumluluk aldı. Hani 17. sırada bir takımı her teknik direktör almaz. Abdullah Avcı gibi bir teknik direktör almaz ama Trabzonspor gibi bir camia ise burası şayet.
Tabii.
Dolayısıyla da Trabzonspor takımını böyle bir durumdan aldığı andan itibaren yüksek bir krediye sahipti.
Tabii.
Zaten beklentiler düşmüş. Dolayısıyla hani bu takım ligde ilk dörde girsin, olabiliyorsa şampiyon olsun, olamıyorsa hiç olmazsa işte bir Avrupa yapsın düşüncesinden hareketle çok rahat bir çalışma ortamı da buldu aslında. Bir de hocam yani sen şimdi gelirken ben dingin denizi seçmedim dedim.
Evet.
Ben fırtınalı denizi seçtim. Şu anda hep dingin bir dönemi yaşadın.
Evet.
Değil mi? Geçtiğimiz 26 ay boyunca çok güzel şeyler yaşadık dedi.
Herkes de inanılmaz derecede destek verdi. Filme.
2 süper kupa aldım. Bir şampiyonluk kupası uzun yıllar sonra müzeye koydun. Şimdi fırtınalı bir dönem yaşıyorsun. Yani burayı bilerek seçtin. Şimdi fırtınalı dönemi yaşadığın anda bırakıp gitmek gibi bir şey olmaz. Elbette eleştirileceksin, elbette tepki göreceksin. Ya burası böyle bir yer, böyle bir şehir. Ya doğal olarak taraftarlar, camia bir refleks olarak bu tepkileri gösterebilir. Bunları senin ne kadar göğüsleyebildiğin önemli olur. Ama bilerek geldiğin için şimdi öyle bırakıp gitmek yok. <laughs> Onu öncelikle söyleyeyim.
Yani zaten şu an yaşadıklarımız da onu gösteriyor.
Evet.
Öyle bırak gitmek yok.
Yani şöyle tabii, ben Abdullah Avcı'nın dünkü açıklamalarından sonra yönetimden bir destek mesajı beklediğini anladım.
Herkes öyle yorumladı.
Şimdi o yapılmayınca biraz bugün işte bazı şeyler böyle rahatsız etmiş olabilir hocayı. Ama bunu yarın Sayın Başkan'la ve Sayın Ertuğrul Doğan'la görüşerek bence tamamen giderecektir diye düşünüyorum.
Önümüzde uzun bir sezon var. Oynayacak maçlar da var. Kuşkusuz bu sonuçlar yine olacak. Yine olduğunda yine aynı şeyler yaşayacak mı bu camia? Bunun sonu karanlık mı? Nasıl görüyorsun bunu?
Şöyle bir açıklamayla beraber bu beklentiyi düşürüp yeniden bir yapılanmaya gidiyoruz denilip fabrika ayarlarımıza geri dönüyoruz da böyle altı da kırmızı kalemle çizilerek camiaya bir inandırıcı ifadelerle mesaj verildiği anda bir sorun olmaz.
Yani diyorsun ki 2018'de zaten 3 yıl bana verin demişti.
Dördüncü yıl şampiyon oldu.
Ve 4. yıl oldu. Altyapıyla oynayacağız demişti. Altyapıdan oyuncular çıktı.
Altyapı, tecrübeli oyuncular, yıldız oyuncu da katacağız dedi.
Ekonomi düzelteceğiz dedi. Ama bana göre şu anki en büyük sorun Trabzonspor'da ekonomi. Tabii bu son sorum. Birazdan zaten Abdullah Hoca'ya da geçeceğiz. Ekonomi Trabzonspor nasıl düzeltecek? Sadece oyuncu alsatla bu iş olur mu?
Olmaz tabii ki. Şu anda şampiyon olmuş bir takımın hala stat sponsoru yok.
Evet.
O zaman buradan Sayın Ertuğrul Doğan'a bir çağrıda bulunalım.
Yani geç kalındı. Geç kalındı burada bu.
Kimse olmuyorsa o zaman Sayın Doğan artık kendi şirketinin, değil mi?
Kendisi göreve. Göreve.
Tabelasını sponsorluk olarak stada assın.
Ama şunu da söyleyelim, Ertuğrul Doğan da bu kulübe şu zamana kadar o bahsedilen sponsorun belki de kat ve kat fazla parasını verdi.
Sorun yok. Tamam, ben bir şey söylemiyorum yani ama sonuçta Ertuğrul Doğan'ın dayıları, üç dayısı <laughs> yani Bülent abi, Güngör abi, bir de Coşkun abi, üç kardeş Trabzonspor'da futbol oynamış.
Güngör.
Başka yok, örneği yok. Kardeşler var yine ama hani üç kardeş olarak yok. Şimdi ta o köklerden gelen bir ailenin ferdi Sayın Ertuğrul Doğan. Dolayısıyla
Serkan abi söyleyelim, manşeti çeksin burayı. Ulaş Özdemir'den Ertuğrul Doğan'a çağır.
yok ya, çekmesin canım, o kadar da şey yapmayalım, sadece böyle bir yani şeyine dokunalım, duygusuna biraz inceden dokunalım istedim.
Ya ince, evet.
Onun dışında bu
Sadece sponsorlukla bu iş de çözülmez.
şimdi bir stat sponsorluğu önemli bir gelir. Onun dışında kulübe yeni sponsorlukların kazandırılması gerekiyor. Muhtemelen başka çalışmaları da var kulübün o anlamda. Dolayısıyla buraları biraz doğru bir şekilde yönetebilirse, ya şöyle, her şey saha sonuçlarıyla doğru orantılı Hasan. Yani sahada ne kadar başarılı bir takım olursa bu tip gelir kalemlerini daha fazla artırabilirsiniz. O zaman daha fazla sponsor bulursunuz, daha fazla forma satarsınız, daha fazla ürün satarsınız ve haliyle de kulübün kasasına da doldurmaya başlarsınız. Dolayısıyla onlar çok böyle sahada başarılı bir görüntü vermeyince bunlar biraz da aslında şey normal. Yani para çokomel eğrisi gibi bir şey, öyle diyelim. Ne kadar para o kadar çokomel <laughs> alıyorsun ya.
Umarım senin sponsorluklarda gerçekleşir. Takımın sürdürülebilir olması için bu seneyi de biliyorsun Şampiyonlar Ligi'ne gitmesi şart. Sürdürülebilir bir ekonomi için.
Şampiyonlar Ligi'ne bu sene hiçbir takım gidemez. Şampiyon olsa da gidemez.
Ay, neden?
3 öneleme oynayacak, belki 4.
Yani en azından bizim gibi playoff'a gelse
Şampiyon olan takıma Türkiye Futbol Federasyonu'nun ödeyeceği toplam para 200 milyon TL. Yayın gelirleri işte yani 200 milyon TL.
şu anlık kura göre hiçbir şey.
Ama senin maaş bütçen 40 milyon euro.
Evet.
Şampiyonlar Ligi'ne de gidemiyorsun. O zaman niye yapıyor? Niye oluyor bu mesela?
Şöyle bir durum da var ya. Bu 3.
Oyuncu yetiştirip iyi bir kadro içerisinde onu da geliştirip sattığın zaman Şampiyonlar Ligi'nden kazanacağın paranın kat be kat daha fazlasını da kazanabiliyorsun.
Peki, çok teşekkür ederim sevgili Ulaş Özdemir yine gündemi en içtenliğiyle birlikte yorumladı.
Ben teşekkür ederim.
Birazdan Abdullah Avcı'nın evinin önünde taraftarlar buluşacak. Biz de o anları sizlerle buluşacağız. Şimdilik hoşça kalın.